Sara nerede?
Arkadaşlar biz yarım saattir Sara'yı arıyoruz.
Evet.
Arıyoruz arıyoruz. Sesi de geliyor telefona. Hayır ama bulamıyoruz işte.
Ya nerede ya? Burada da yok. Kesin odasında yatmıştır. Hayır.
Arkadaşlar Sara yok.
Yok.
Yok yok.
Aa bu çantada neyin nesi böyle? Bunun içinde mi acaba? Hayır.
Hayır. Belki benim yatağımda yatmıştır. Of burada da yok. Ama bu yorgan bir titriyor galiba.
Aa, hayır.
Yok. Ya.
Ya bu kız nerede ya? Üzülüyorum ama ya.
Ya bu kız nerede? Kapının arkasında mısın? Hayır.
Üst kata bakalım.
Ya ses buradan geliyor ama üst katta da olabilir.
Olabilir. Havuzun
Sen terasa bak. Ben buralara bakayım ya da ben terasa bakayım.
Ben terasa bakarım. Aa havuzun içinde mi?
Hayır değil.
Beşiğin içinde misin?
Hayır.
Ay.
Burada mısın? Hayır.
Ya nerede ya?
Göremiyorum. Yüksekten bakıyorum bakıyorum göremiyorum.
Neyse bir kere kayalım.
Aynen. Daha sonra da salona bakalım. Salondan çok fazla ses geliyordu.
Evet.
Evet arkadaşlar biz bulamıyoruz Sara.
Ya bu. Düşüyordum. Bak.
Hadi gel Mars'ta olursa Bam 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 dırım dırım dırım. Maşta.
Salondan ses geliyor. Salondan ses geliyor. Koş koş. Biz galiba bulduk.
Evet ses şuradan geliyor ve pembe bir şey var.
Evet, buradayız Sara.
De sen ne yapıyorsun burada ya?
Ya ne yapıyorsun sen?
Biz sabahtan beri seni arıyoruz.
Sabahtan beri bir saattir seni arıyoruz. Ben sizinle oynamak istemiyorum.
Ne boşuna mı arıyoruz biz yarım saattir?
Ya hayır ya hayır.
Biz yarım saattir boşuna mı yukarıya çıktık? Boşuna mı aşağı indik? Çok yoruldum. Of. Maçta kaç like gelsin sence?
10 bin like.
O iyidir işte. Bayılıyorum galiba.